Herkese tercih döneminde başarılar dilerim. Evet, sorular bu sene daha önceki yıllara göre biraz daha zordu. Ama ne yapılabilirdi? Biraz çalışan, dersini dinleyen öğrenciler iyi netler <clears throat> yapabilirdi. Evet, birinci sorudan başlayalım. 3 bölü 7'nin küpü. 3 bölü 7'nin küpü parantez küpü olduğu için her ikisinin de küpünü almamız lazımdı. Hesaplamayı yaparsak 3'lerin çarpımı 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 bölü 7 kere 7 49, 49 çarpı 3 343. Burada C seçeneği doğruydu. Şimdi üçüncü soruya gelirsek ABC üçgenin çevresi santimetre cinsinden bir tam sayı. Yani çevrenin tam bir sayı olduğunu söylüyor ve bir kenarının 11'den büyük olduğunu söylüyor. Buraya x kabul eder, buraya da y kabul edersek açıkenar eşitsizliğinden x, y'nin mutlak değeri 11'den küçük olacak ve x, y'nin toplamının 11'den büyük olacağını söylemiştik derslerimizde. Yalnız çevre dediği için çevre artı 11 gerektirdiği için her tarafa 11 eklersek 22 küçüktür x artı y artı 11'den. Yani bu ne demek? Çevre demek. Çevre 22'den büyükse en az 23 olacaktır. Evet, ikinci sorumuz AB birer rakamdır ve 0 tam yüzde AB bir rasyonel sayı olduğuna göre, yani kök dışına çıkabildiğine göre A hangisi olamaz? Olabilenleri yazarsak 0 tam 0,9 ya da önce 0 tam 0,4, bunlar çıkabilenler. Bundan dolayı 0 olabilir. 0,16 olabilirdi. 0,25 olabilirdi ve 2'yi burada görüyoruz. 0,36 olabilirdi. 3'ü de burada görüyoruz. 0,64 olabilirdi veya 0,49 olabilirdi. Yalnız 5 ile başlayan hiçbir karesel sayımız olmadığı için biz 5 ile başlayan bir iki basamaklı AB sayısını kök dışına çıkartamayız. Şimdi dördüncü soru. Dördüncü soru kolay ama biraz dikkat gerektiren bir soruydu. Evet. Şimdi diyor ki kare zeminde verilen KLM üçgeninde LM kenarına ait yükseklikle kenar ortayın kestiği noktalar arasındaki mesafe 12. Şimdi şunu çizdiğimiz zaman bu bir yükseklik olur.
Peki kenar orta noktanın nerede olduğunu tam olarak sayarak bulmamız lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane olduğuna göre 5, 5 böler. 1, 2, 3, 4, 5. Yani şu da bizim kenar ortayımız. Yani bu yüksekliğimiz, bu kenar ortayımız. Arası 12 santimetreymiş. Şimdi iki tanesi 12 ise bir 12 de burada var. Bir 12 burada var. Bir 12 burada var. Bir de 12 burada var. Yani 5 tane 12 var. 5 tane 12'nin çarpımı da 60 yapacak. Veya biz farklı bir çözüm de deneyebiliriz. 6 6. O zaman her bir kare 6 ise burada 10 tane karenin olduğunu söylemiştik, saymıştık. 10 tane olduğuna göre cevabımız da 60 olacaktır. Evet, bu 5. sorumuz biraz öğrencilerimiz için 3 boyutlu cisimlerde ya da katı cisim dediğimiz yerlerde biraz zorluk oluşturan bir soruydu. Bunu biz tek tek eşleştirme yoluyla yapalım. Şimdi şu yüzey, yani şu yüzeyimizin neresi olduğunu anlayamayan öğrencilerimiz olabilir. Şimdi A köşesi burada olduğuna göre, D köşesi burada olduğuna göre, C burada, B burada olduğuna göre o zaman burası alt taban. Alt taban. O zaman burası da üst taban olacak. Evet. Şimdi yanlışlık olmasın diye bir daha kontrol edeyim. Yanlış bir şey yapmak da istemiyoruz. Dikkat yapalım. Peki şöyle eşleştirmeye devam edelim. Şimdi alt tabanın FCB yüzeyi burasıdır. Yani B'nin üst tarafı, B'nin üst tarafı burası F olacaktır. Burası da E olacak. B'nin üst köşesi E. B çünkü F'ye bağlanmıyor. Peki burası E'den devam edersek burası ne olacaktır? H. F'den devam edersek burası ne olacaktır? G. Dolayısıyla X, G ile üst üste gelecek. X denilen yüzey G köşesidir. Yanda ne diyelim bir konimiz var. Konimizi tanıyabiliyor muyuz diye sorulmuş bir soru. Diyor ki koni ile verilen hangisi doğrudur? Doğrudur ve yanlıştırı dikkatli okumalıyız.
Tepe noktası O noktasıdır. Bakıyorum tepe noktasının S olduğu net bir şekilde görülüyor. Bir yanlış. Bir yanlışsa bir ile ilgili şıkları eliyorduk. S, O yüksekliktir. Yüksekliğidir. S, O yüksekliğidir. Gördüğünüz gibi kesinlikle 2 olacak. 2 olmayan bir şık mümkün değil. Şimdi 3'e baktığımızda açılımı bir üçgen bir daireden oluşur. Koninin açılımını derslerimizde defalarca çizdiğimiz için şu şekilde olduğunu biliyoruz. Burada öğrencilerimiz şu şekli üçgenle karıştırır mı? Karıştırmaması gerekiyor. 2, 3 de yanlış. 4 doğru. Ana doğrusunun biri PS'dir. PS ana doğrudur. SR de aynı zamanda ana doğru. Doğru cevap Ceyhan. 2, 4. DEF üçgenin çevresi ile ABC üçgenin çevresi 2 bölü 3. ABC üçgenin çevresi ve DF üçgenin çevresi verildiyse bu benzerlik oranıdır. Benzerlik oranını biliyorsak diğer benzerlik oranları da, yani santimetre ile ölçülen tüm benzerlik oranları da aynı orana eşittir. Dolayısıyla BC kenarı, bakın dikkat edin, BC son iki harf, EF son iki harf. Önce EF geldiği için EF bölü BC yazılması gerekiyor. Kenar uzunluğu olduğu için doğru parçası şekli yazalım. Ve benzerlik oranı 2 bölü 3. Hangisinin değeri verilmiş? BC 24 olarak verilmiş. Yani şuradaki değer verilmiş. Buradaki değer verilmişse 3 kere 8 24 ise, yani 3 kat büyütüldüyse bu da, pardon 8 kat büyütüldüyse bu da 8 kat büyütülecek. 16. Doğru cevabımız Bursa olacak. Tabanı düzgün çokgen olan bir dik piramidin 7 köşesi vardır. Piramidin 7 köşesi varsa bu köşelerden 6 tanesi tabanda, bir tanesi tepede. Yani bu bir altıgen piramittir. Yazalım. Altıgen piramit. Evet. Bu altıgen piramidin yan yüzlerinin alanları toplamı 120. Alanları 120 ise şekli ben kabaca çizdim. Acele ettiğim için güzel çizememişim. Şimdi bakınca fark ediyorum. 120'yi 6 tane yan yüz olduğu için bölersem her birinin alanı 20. Şunun içine bir tanesine 20 yazalım. Taban çevresi 24 ise ve 6 tane kenarı varsa o zaman tabanımızın bir kenarı şurası 4. Alanı 20 ise yükseklik çarpı 4 bölü 2 eşittir 20'den 2'ye böldüğümüzde 2h eşittir 20, yükseklik eşittir 10. Bu yan alanla ilgili güzel bir soru ama bazı öğrencilerimiz şekli karıştırmışlar. Bu şekilde yanlış bulanlar olmuş.
Evet, bu sene öğrencilerimize söylediğimiz gibi 7, 24, 25 değil 8, 15, 17 geldi. Kareler, ebat yani EBAD karesinin alanı 64 ise, alanı 64 ise kenarı 8, 8. Bunun 225 ise alanı 225 ise yuvarlak için alalım da alanlarla kenarlar karışmasın. Buralar 15, 15. 8, 15, 17 özel üçgenini sormuşlar geçen sene olduğu gibi. 96 birim küpten oluşan dikdörtgenler prizmasının tüm yüzeyleri boyanıyor. Dış yüzeyi boyanıyor. En az bir yüzü boyalı küpler, birim küpler atıldıktan sonra geriye kaç tane birim küp kalır? Yani dış birim küpler, dışta bulunan birim küpler silinirse, yani onlar ayıklanırsa geriye ne kalır diye soruyor. Bunun dış kenarında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yalnız şu ve şu gittiği zaman geriye 6 tane küp kalıyor. Burada 1, 2, 3 tane var. Dıştakiler atıldığını hesaplarsak burası 1'e düşüyor. Yüksekliğini hesaplarsak 1, 2, 3, 4. İkisi yani en uçtakiler atıldığında 2 tane kalıyor. Çarpıldığında 12 tane birim küp kalır. Bu dikkat edildiğinde kolay bir soruydu. Evet. Şekildeki ABC dik üçgeninde AB BC'ye dikmiş. Şekilde verilmiş zaten. CAB 37 ise diğer açının 53 olduğunu, 37 53 olduğunu söylemiştik. Ve 37 53 üçgenleri 3, 4, 5 olarak tanımlanır genelde. Şimdi kosinüs 53'ü bir daha ele alırsak, kosinüs 53, kosla başlayan yani ko ile başlayan her şey komşu bölü hipotenüs olarak tanımlanır. Komşumuz, komşu kenarımız neymiş? 0 tam onda 6 yani 6 bölü 10. Şurası 10. Komşumuz 6, hipotenüsümüz 10. 6'nın burada 2 katı verilmişse onun da 2 katı 20 olacak. Bu derslerimizde bolca çözdüğümüz bir soru. Olasılık sorusu biraz öğrencilerimizi zorlayan bir soru. 3 kutunun her birinin aynı özelliğe sahip 1 ve 2 yazılı sayılardan sayıların olduğu ikişer kart vardır. Yani şekilde görüldüğü gibi net bir şekilde anlaşılıyor. Bu kutuların her birinde rastgele birer kart alındı. Alınan bu kartların üzerinde yazılı olan sayıların toplamının 5 olması. Şimdi burada her biri eşit miktarda olduğu için her birinin gelme ihtimali 4'te 2. Yani 1 ve 2'nin gelme ihtimali 4'te 2. Dolayısıyla yarım 3 tane yarımın çarpımı olduğu için 1 bölü 8. Peki 5 olmasını nasıl sağlayacağız? 5 olması için birinci kutudan buna A kutusu buna B kutusu, buna da C kutusu diyeyim ki karıştırmayalım. A kutusundan 1 gelse B'den ve C'den 2'nin gelmesi zorunlu. A'dan 2 gelse, B'den 1 gelse C'den de 2 gelmesi zorunlu. Veya A'dan 2, B'den 2, C'den 1 gelirse de olabilir. Kaç durum var? 3 durum var. 3 durum çarpı A'dan 1 gelmesi 1 bölü 2. B'den gelmesi yine 1 bölü 2. C'den gelmesi 1 bölü 2 olduğu için 3 çarpı 1 bölü 8'den çarptığımızda 1 bölü 8 yaptığını unutmayın. 3 bölü 8. Bu biraz dikkat isteyen ve seçici sorulardan bir tanesiydi. Evet. Her zaman alışık olduğumuz üçgen sorusu yerine dörtgen sorusu geldi. Yukarıda gördüğünüz gibi 3, altta da 1, 2, 3, 4, 5 nokta var. KM'de paralel olarak dizilmiş. Bunların 8 noktadan 4'ü olacak şekilde kaç farklı dörtgen çizilir? Dörtgen çizebilmemiz için 2 tane yukarıdan seçmemiz, 2 tane aşağıdan seçmemiz lazım. 3'ün ikili kombinasyonu çarpı 5'in ikili kombinasyonu. 3'ün ikili kombinasyonu, yani 3 taneden herhangi ikisini seçmek 3 türlü. 5'in ikili kombinasyonu 5 çarpı 4 bölü 2'den 10 tane olduğu için 3 çarpı 10 eşittir 30 farklı seçim yapılabilir. Geldik 15. soruya. Burada hangi hareketler yapılmıştır diye soruyor. Önce bu şekli, birinci konumdaki şekli Y'ye göre yansıma alınıp alınmadığına bakmamız lazım. Y'ye göre bir yansıma alınsaydı bu üçgen şekli başta olurdu. Ama bu üçgen şekli en sonda olduğu için bir öteleme yapılmış. Efendim. Aleykümselam. İyi. Evdeyim ya. Yok, öğrenci gelecek. Şimdi şey yapıyorum ya. YouTube'a TEOG sorularını çözüp yüklüyorum. Canlı yayındayım. <laughs> Bravo, abone ol. <laughs> İyi, hadi görüşürüz. Evet, ufak bir ders molası verdim. Şimdi öteleme baktım, şıklarda öteleme yok. O yüzden peki X'e göre yansıtılıp ötelense olur mu? Olabilir. X'e göre yansıması alınırsa şurası 1 olduğu için şu şekilde bir şekil oluşur. Burada üçgen, bunun yanında yuvarlak, bunun yanında da üçgen olur. Sonra bunu ötelediğimizde bu şekilde olur. Yani önce X'e göre yansıma, sonra Ama şıklara bakıyorum. X'e paralel öteleme, X'e göre yansıma. Evet, doğru cevap Bursa oluyor. Ben gibi önce yansıma yapmış. Yani önce ötelemiş, sonra yansıtmış. Fark etmediğini söylemiştik. Yani sırasının çok da önemli olmadığını söylemiştik. Evet, buraya geldiğimizde burada seçici bir soru var. Gruplayarak paranteze alma sorusu. X kare artı 6y eksi xy eksi 6x. Şimdi x kare ile xy'yi x parantezine alırsam ne olur? <clears throat> X eksi y ve x eksi y getirmek için eksi 6 parantezine almam lazım. O zaman x başa geçer artı olduğu için y sona geçer eksi olur. Şimdi gruplar ortak olduğu için x, y parantezine alırsam geriye x eksi 6 gelecektir. Çarpanlarından biri soruyor. X eksi 6 çarpanlarından biridir. X eksi y olmadığı için. Evet. Bir sonraki çarpanlara ayırma en sade hali, sadeleşmiş hali. Birinci ifademiz 3 terimli olduğu için 5'e 4. Büyük olan her zaman ortanın işaretini alır, küçük olan da çarpımlarını alır diye söylemiştik. X eksi 4 çarpı x artı 5 bölü. Altta da 2 kare olduğu için x kare eksi 4'ün karesi x eksi 4 x artı 4. Burada x eksi 4'ler aynı şey olduğu için sadeleşirse cevap x artı 5 bölü x artı 4. Yalnız burada bir test tekniğiyle uygulanabilirdi. Yani x yerine, bunu da siyahla çizelim. Test tekniği. X, buradayım, buradayım paşam. X yerine 5 yazılırsa, x yerine 5 yazılırsa ne olur? 5'in karesi 25 artı 5 eksi 20 bölü 5'in karesi 25, 25 eksi 16 eşittir. 25, 5 daha yanlış hesaplamayalım. 25, 5 daha 30, 20 çıktığında 10, 25'ten 16 çıktığında 9. 10 bölü 9 gelecektir. Şimdi x yerine şıklarda 5 yazarsak 10 bölü 9'u elde ettiğimiz tek şık Ceyhan. Bu şekilde de bulunabileceğini söylemiştik. Burada eğimi hangisinin bulunur diyor. Burada eğim hesabı yapılırken önce rengini seçelim. Şimdi sıradan şıklardan gitmemiz lazım. RM. RM'yi çizdiğimiz zaman tabii bir üçgen oluşturursak iyi olur. Buranın Yani dikeyin 2, yatayın 4 olduğunu, 2 bölü 4'ün de 1 bölü 2 olduğunu bakarsak sadece A şıkkını denediğimizde 1 bölü 2 buluyoruz. Peki ben atıyorum, örnek veriyorum, NK'dan yola çıkarsam, NK'yı çizersem mesela, NK'yı çizersem acaba farklı aynı bir şey bulur muyum? Çünkü birini daha denemek zorundayım. Burası 1, 1, 2, 3, 4. Buranın 1 bölü 4 olduğunu görüyorsunuz. Olmayacağını bir tane de soruda ispat edelim. Evet, doğrusal bir yol boyunca 6 tane fidan çizilmiş. İlk üçünün arası x, son ikisinin arası da y'ymiş. X sayısı y'den 2 fazlaymış. Yani buralar hep y artı 2'ymiş. Yanlış işlem yapmayalım. Evet. Ve ikinci fidan ile, yani 2 ile 5'in arası 22 metre. 2 ile 5'in arasını gördüğünüz gibi 1y, 2y, 3y. 3y artı 1, 2, 4 eşittir 22 ise önce artı 4'ü buraya eksi 4 olarak götürürsek 3y eşittir 18, y eşittir 6. Buralar 6, 6 ise buralar ondan 2 fazla ise 8, 8, 8. X sayısı kaçtır? X sayısını 8 olduğunu gördüğünüz gibi göstermiş bulduk. Çok daha çirkin yazdık. Onu düzgün şekilde yazalım. Evet. Bir sonraki sorumuz, son iki soruya geldik bu arada. Payda eşitleyerek çözmemiz gereken bir denklem. Bir tanesi 4, diğerleri 2 olduğu için bunları 2 ile genişletebiliriz. 2'ye genişletirsek ne olur? 2 kere 3, 6x artı 5 eşittir 2 artı 2x. Denklem çözülürken küçük x'ler büyük x'lerin yanına gider. Bunları hani bayramlarda küçüklerin büyüklerin yanına gitmesiyle örneklemiştik. 2x bu tarafa geçerse 6x eksi 2x, dolayısıyla 5 de bu tarafa geçecek. 2 eksi 5, 6x'ten 2x çıkartırsak 4x, 2'den 5 çıkartırsak eksi 3, 4'e çarpım olduğu için bölünür. X eşittir eksi 3 bölü 4 olarak bulunur. Bunu bazı öğrencilerimiz hatalı yapmış. Eksi olarak geçirme işlemini yanlış yapmışlar. Şimdi bir son soruya bir bakalım. Bir baskül, şöyle yapalım da. Bir baskül gerçek kütleyi ya 2 kilogram kadar fazla, ya 2 fazla gösteriyor ya da 5 az gösteriyor. Yani üzerine koyduğumuz bir şekle ya 2 kilogram az gösteriyor ya da 5 kilogram daha az, 2 kilogram fazla ya da 5 kilogram az gösteriyor. Şimdi şu an 70 gösteriyormuş bu bozuk baskül. Bozuk baskül 70 kilogram gösterdiği bir şey. Şimdi bu normal şartlarda ya 2 kilo fazla gösterilmişse belki 68'dir. Veya 5 kilogram eksik gösterilmişse, yani 70'ten 5 kilogram eksik gösterilmişse 75. Onun için doğru cevap Ceyhan'dır. Şöyle üzerine de yazalım. Mesela bunun üzerine 2 kilo eklediğimiz zaman fazla göstermiş olsa 70 gösterir. Veya bunu 5 eksik göstermiş olsa 70'dir. Dolayısıyla cevap Ceyhan. Evet.